Söyle kuzum gel. Ay canım gel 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 gel. Gel tanışabilir miyiz bir tane? Esin mi adın? Çok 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 teşekkür ederim. Evet, kesinlikle denizi kirletmesinler. Tamam mı kızım?
Dön, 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 dön bir fotoğraf
Gel bir tane fotoğraf çekilelim seninle.
Hadi siz de geçin bakayım gençler.
Bak Esin ne güzel şeyler söylüyor burada. Harika.
Beni merak etme sen Sayın Başkan.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Dersler iyi mi? Aferin size. Kitap okuyun, tamam mı? Harika. Merhaba. Gel güzel kızım.
Teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederim. Geldiniz. Ne haber? Kaydınız mı? Daha değil. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. İyi tatiller. Sağ olun.
Evet, devam edin. Tamam, teşekkürler.
Harika. İyi günler, iyi tatiller fıstık. Tamam. Rica ederim, hep beraber. Aferin güzel kıza. Teşekkür etmeyi bildi mi çocuk, tamamdır işte. İyi bak, Allah bağışlasın. Sağ olun. Merhaba. Merhaba güzelim. Sağ ol bir tanem. İyi ki varsınız o güzel.
Başkanım bir fotoğraf alayım.
Tabii o güzel kalbiniz var ya, bizi ne kadar cesaretlendiriyor bir bilsen.
Allah yolunuzu açık etsin başkanım.
Hep beraber.
Çocuk